Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle 4 rakamı pekiştirme çalışmaları yapacağız. Hazır mıyız? Başlıyoruz. Kuyuya düşen rakamları görüyor musunuz? Şimdi sizlerle kuyuya düşen 4 rakamlarını çıkaralım ve kaç tane olduğunu sayalım. 1, 2, 3, ve 4. 4 tane 4 rakamı çıktı kuyudan. Aa, bu gelen şeye de bakın. Ne olacak acaba? Çok merak ediyorum. 1, 2, 3 ve 4. Aa, 4 katlı bir pasta. Kafes mi o? İçindekiler ne peki? Aa, içindekiler kuşmuş. Hadi birlikte kafesten uçan kuşları sayalım, olur mu? 1, 2, 3 ve 4. 4 tane kuş uçtu. Bu gelen şey de ne? Ne kadar güzel bir kamyonet. Rengarenk. Ne yapacak acaba? Aa, kasası havaya kalktı. İçinde ne var acaba? Aa, deniz toplarını gördünüz mü? Çok güzel. Kaç tane deniz topu var orada? 1, 2, 3, 4. 4 tane deniz topu var.
Peki bu rakam kaç rakamı çocuklar? Doğru cevabı duyar gibiyim. Aferin size. Tabii ki de 4 rakamı. Aa, baykuşları görüyor musunuz? Peki kaç tane baykuş geldi? Oo, ne kadar da çok geldi. Hadi birlikte sayalım, olur mu? 1, 2, 3 ve 4. 4 tane de baykuş geldi. Merhaba baykuş. Basket potasından geçen topları görebiliyor musunuz? Hadi birlikte sayalım. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane basket topu.